Bizler deyiz. Biz bugün hem seni bir ziyaret edelim istedik.
Çocuklarının evlenmesiyle evde oluşan boşluğu doldurmak ve koruma altındaki çocuklara sıcak yuva olmak isteyen Havva-Neşet Akçay çifti bu isteklerini üç çocuğun koruyucu ailesi olarak gerçekleştirdi.
Yani koruyucu anneler,
Çocuklarının evlenmesinin ardından koruma altındaki üç çocuğa sıcak yuva olan Neşet ve Havva Akçay çifti, koruyucu ailelik konusunda farkındalık oluşturmak için rehber koruyucu aile ilan edildi.
Ee, bu tanıtımda sizlere de çok
İlimizde yaşayan elli dokuz yaşındaki Neşet ve elli beş yaşındaki Havva Akçay, on yıl önce dönemin valisinin daveti üzerine koruyucu aile hizmetiyle ilgili bir toplantıya katıldı. Burada verilen bilgilerden çok etkilenen Akçay çifti, hem çocuklarının evlenmesinin ardından evde oluşan boşluğu doldurmak hem de koruma altındaki çocuklara sıcak yuva olmak için harekete geçti.
çocukları çok seviyorum.
İlk olarak yedi yaşındaki kız, üç yıl sonra da iki yaşındaki erkek çocuğun koruyucu aileliğini üstlenen Akçay çifti, son olarak beş ay önce bir kız çocuğuna daha sıcak yuva oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bekir Koçyiğit ile kurum yetkilileri, üç çocuğu evine alarak onlara sıcak aile ortamında annelik yapan Havva Akçay'ı ziyaret ederek Anneler Günü'nü kutladı.
şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Selin Hanım.
İl Müdürü Koçyiğit, Havva Akçay'ın zor ama güzel bir iş yaptığını söyledi.
Çocuğumuzun annesi oldu. Ayrıca kendi çocukları var, onların da annesi. Ee, ama e, buna rağmen bizimle birlikte bu yolda yürüyor, bize de rehberlik yapıyor. Aynı zamanda Bolu'da koruyucu ailelerin e, çoğalmasında, sayılarının artmasında, çocukların eve yerleşmesinde çok büyük katkıları oldu. Bolu gerçekten bu alanda e, Türkiye'de örnek illerden biri oldu.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Havva Akçay da üç çocuğa koruyucu annelik yaptığını ifade etti.
Onun için de yani çocuklar, sevgimi paylaşmak istedim çocuklarla. Yani hem de hayatımın bir anlamı olsun istedim. Hayatımda bir böyle güzel şeyler olsun istedim. Çok güzel bir duygu. Yani anlatılacak bir duygu değil aslında. Yaşanacak bir duygu. Yani o kadar anlatmayı bilmiyorum. Kelimelerle ifade edemiyorum yani. Herkesin koruyucu aile olmasını isterim. Herkesin evine böyle bir çocuk almasını. Çünkü bir çocuk almak evde bir çiçek demek yani. Ona bakmak, onu yetiştirmek, onu büyütmek, yani onu sevgiyle beslemek, bilmiyorum yani. Ben bunu zaten sözle ifade edemiyorum yani. Çok teşekkür ederim.
Selin Hanım.